Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videoda size zamirler konusunu anlatacağım. Biliyorsunuz sözcük türlerinden isim soylu olan sözcük türlerinden biridir zamir konumuz. Önce isimler konusunu anlatmıştım. Videolarımızda var. Şimdi de zamir yani adıl konusunu anlatacağım size. Ayrıntılarıyla bilmeniz gerekenleri vereceğim şimdi. Evet, zamir ne demekmiş bakalım hemen. İsim olmayan fakat isimlerin yerlerini tutan, işaret yolu ile varlıkları veya kişileri soru yolu ile karşılayan sözcüklere zamir denir. Evet, hemen bakıyoruz arkadaşlar. Demek ki biz şunu bileceğiz. Zamir isim yerine kullanılan sözcük türüymüş. Alper kitaplarını masanın üzerine bıraktı diyor. Şimdi burada Alper bir isimdir değil mi? Kitap da isimdir, tek başına anlamlı. Masa diyor. Şimdi ben bunun yerine zamir kullanacak olursam ne kullanabilirim? Hani ismin yerine geçen sözcük türü diyoruz ya. O, bak Alper yerine o diyebilirim değil mi? Kitaplarını, onları, masanın dedi. Onun yerine de şunun ifadesini kullandım. Ne oldu bakın? İsimlerin yerine kullandığım ifadeler var burada. İşte ben bunlara zamir diyorum. Evet, o onları şunun üzerine bıraktı şeklinde kullanabilirim bu cümleyi. Nota bakıyoruz hemen. Zamirler isimlerin yerini tuttuğu için isimlerin tüm görevlerini üstlenebilir. Örneğin çekim eklerini alır, tamlama kurar. Evet. Şimdi evin şurasında onu bekledim diyor. Evin şurası. Şimdi şurası bir isim tamlaması, doğru mu arkadaşlar? Şurası tamlayan, burası da tamlanan. Şura ifadesi bir zamirdir. İsmin yerine geçen bir sözcük türüdür. Şura dediğimde aslında nereyi gösterdiğini tam bilmiyoruz değil mi? İşaret ediyor, ismin yerine geçiyor. İşte ben buna işaret zamiri derim. Ne olmuş burada bakın, ben buraya tamlayan dedim. Tamlayan. Buraya da tamlanan dedim. Yani benim zamirim tamlananda bulunabiliyor. Ve aynı zamanda şurasında dediğinde üzerine çekim eki de almış. Yani şuradan şura dedim ben. Ondan sonra şurası dediğimde iyelik eki geldi. Kaynaştırma ünsüzüyle beraber şurada bir koruyucu ünsüzümüz var. Daha bulunma ekimiz var. Yani üzerine çekim ekleri de gelebiliyor. Onu kelimesine baktığımızda bunun kökü de o'dur. Kişi zamiridir bu. N kaynaştırma ünsüzü, U'da belirtme eki. Yani yine çekim eki aldığını görüyoruz. Yani zamirler isimler gibi tamlama kurabiliyor, çekim eki alabiliyor arkadaşlar. Şimdi zamirlerle ilgili soru sorulduğunda hemen aklınıza şu tablo gelmeli. Çünkü zamirler iki ana başlığa ayrılıyor arkadaşlar. Sözcük durumundaki zamirler ve ek durumundaki zamirler diye. Sözcük durumundaki zamirler dediğinde kaça ayrılıyor hemen bakıyorsunuz. 5 tane arkadaşlar. Sözcük durumundaki zamirlerimiz 5'e ayrılıyor. Şahıs yani kişi zamiri, dönüşlülük zamiri, işaret zamiri, belgisiz zamir, soru zamiri. Ek durumundaki zamirlerimiz ise ilgi zamiri, ki, iyelik zamiri diye ayırıyoruz arkadaşlar. Evet, şu tabloyu unutmayın.
Şimdi önce sözcük durumundaki zamirleri anlatacağım size. Dikkatle takip edin. Şimdi sözcük durumundaki zamirler dediğimizde şahıs zamiri. Şimdi biz bir insana şahıs veya kişi diyebiliyoruz değil mi? Yani demek ki bu şahıs zamirleri insanla alakalı bir ifade. Yani insan isimlerinin yerini tutan zamirler şahıs zamiridir arkadaşlar. Bakın kişi isminin yerini tutan zamirlere şahıs, kişi zamiri denir. 3 tane tekilimiz var. Ben, sen, o ve 3 tane de çoğulumuz var. Biz, siz, onlar. Olmak üzere tam 6 tane şahıs zamirimiz var. Ben, sen, o, biz, siz, onlar diye. Ve aynı zamanda bana ve sana sözcüklerini de alabilirsiniz. Ve neyi unutmuyoruz arkadaşlar? Zamirlerin üzerine ek gelebilir. Bunlar tamlama kurabilir değil mi? Hani ben illa burada ben kelimesini görünce alacağım demiyorum. Beni alacaksın evet ama üzerine ek gelince de alırsın. Mesela benim dedi. O da zamir olur. Üzerine ek alabiliyor yani. Sen ve ben her şeyi başarabiliriz. Bakın sen kişi zamiri, ben de öyle. Onları dün alışveriş yaparken gördüm. İnsandan bahsediyor değil mi onlar ifadesi? O zaman kişi zamiri. Bana anlattıklarını sana söyledim dedi. Bakın bana ve sana sözcükleri kişi zamiri. O çok ders çalışır dediğinde o kişi zamiri. Onu ağacın altında miyavlarken bulduk biz diyor. Şimdi ben burada onu kelimesini almam. Neden? Çünkü insandan bahsetmiyor ki, onu ağacın altında miyavlarken bulduk biz diyor. Yani belli ki kediden bahsediyor. O zaman bu kişi zamiri değildir arkadaşlar, unutmayın. O ve onlar zamiri eğer insan anlamında kullanılmıyorsa, insan isminin yerine kullanılmıyorsa işaret zamiri olarak geçer. Bu önemli bir ayrıntıdır, çok çıkar. Biz ifadesi zaten nedir? Birinci çoğul kişi anlamında kullanılan şahıs zamirimizdir. Evet, geldik dönüşlülük zamirine. Dönüşlülük zamirine birçok öğrenci aklında tutabiliyor. Çünkü sadece bir sözcüğü var. Kendi sözcüğü. Bakın isimlerin yerine kullanılan kendi sözcüğüne dönüşlülük zamiri denir. Bunun üzerine yine ben çekim ekleri getirebiliyorum. Bakın kendim, yani ben kendim, bakın kendin, kendisi, kendimiz, kendiniz, kendileri şeklinde çekimleri vardır. Bakın birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü kişi, daha sonra birinci çoğul kişi, ikinci çoğul, üçüncü çoğul diye görüyoruz. Bu soruyu kendim çözdüm dedi. Dönüşlülük zamiri. Kendisi çok çalışmayı severmiş dedi. Dönüşlülük zamiri. Etrafı ben kendim temizledim dediğinde yine dönüşlülük zamiri olur. Bazen sorularda şöyle bir şey de çıkabiliyor. Aşağıdakilerden hangisinde dönüşlülük zamiri özne ile pekiştirilmiştir diyebilir. Mesela ben son cümleye bakayım. Etrafı ben kendim temizledim diyor ya. Temizledim. Temizleyen kim ben? Temizleyen kim kendim? Aslında bakın kendim sözcüğü özne olarak karşımıza çıkabiliyor. Bir de ben ifadesini de kullanmış. Yani aslında dönüşlülük zamiri ben ifadesiyle, ben kişi zamiriyle pekiştirilmiş oluyor. Bu anlatım bozukluğu sayılmaz. Ona dikkat edin. Sadece pekiştirme amaçlı olarak kullanılmış oluyor.
İşaret zamiri nedir? Şimdi işaret zamirinde de şunu aklımıza tutacağız arkadaşlar. Kişi isimleri dışındaki bütün nesne ve kavram isimlerinin yerini işaret anlamıyla tutan kelimelere işaret zamiri denir. Yani kişi isimleri dışında sen herhangi bir nesneyi ya da kavramı işaret ediyorsan ona işaret zamiri diyorsun. İşaret edebileceğimiz kelimeler neler olabilir arkadaşlar? Bakın bu, şu, o. Bunları kök olarak alın. Zaten bakın bunların üzerine ekler getirildiğini göreceksiniz. Bu, şu, o. Bunlar, şunlar, onlar. Bura, şura, ora. Sadece şu ifadelerden bile şu ilk kısımların hepsini aklımıza tutabiliriz. Ötekiler, bak işaret etmiyorum ama ötekiler diyorum. Diğeri diyorum, öbürü diyorum. Bunlarda da işaret ediyorum. Sana bunları söylemeliydim. Bunları derken işaret anlamlı kullanılan bir ifadedir. Ve işaret zamiri diyoruz. Onları masanın üzerine koy. Bak onları derken ne olduğunu bilmiyoruz değil mi? Kalem de olabilir, silgi de olabilir. Yani herhangi bir nesnenin yerine kullanmış bu ifadeyi ve işaret anlamlı olarak kullanmış. O yüzden ben buna işaret zamiri derim. Sen şunu tut, ben öbürünü getireyim. Bakın bunlar da işaret zamiridir. Daha sonra bakıyoruz. Şuradaki notumuz çok önemli. Az önce bahsetmiştim aslında ama yine görün. O ve onlar sözcükleri insan için kullanılırsa şahıs, yani kişi zamiri, insan dışındaki varlık adlarının yerine kullanılırsa işaret zamiri olur arkadaşlar. O beni çok arıyor diyor. O'dan kastı bir insandır değil mi? O zaman bu nedir? Tabii ki kişi zamiri. İnsandan bahsediyor. Onu kırınca çöpe atmış. Bu bir vazo da olabilir, kalem de olabilir. Herhangi bir kırılabilecek bir nesneden bahsediyor demek ki. O zaman şu onu ifadesi işaret zamiridir. Evet, buna dikkat edin. Bakın şu not çok önemli. Sorularda çok çıkıyor. Denemelerde de göreceksiniz. Belgisiz zamir ne demek arkadaşlar? Belgisiz zamirde aklınıza şunu tutun. Bir belirsizlik hakim oluyor. Bu belirsizlik neyle alakalı? Bakın birden fazla ismin yerini tutan veya hangi isimlerin yerini tuttuğu belli olmayan zamirlerdir belgisiz zamirler. Kelimelere odaklanıyoruz arkadaşlar. Bakın fark ettiyseniz birçok kelimesi var. Siz sınav sorusu hazırlıyor olsanız zamirlerden hangisini sorardınız? Tabii ki de belgisiz zamiri sorardınız değil mi? Çünkü çok fazla sözcüğü var. O yüzden bunlar da eleyici olabileceği düşünülüyor. Şimdi biri, hepsi, herkes, bakın biri, biri ama kim? Değil mi? Belli değil yani bir belirsizlik hakim. Hepsi diyor. Hepsi ama hani bunların kim olduğu belli değil. Kaç kişiden oluştuğu belli değil. O yüzden bir belirsizlik hakim. Herkes, birkaçı, birçoğu, çoğu, kimse, hiç kimse, herhangi biri, kimi, kimisi, bazısı, bazıları, birazı falan filan diye devam ediyor arkadaşlar. En çok kullanılanlar bunlar.
Şimdi bunlarda belirsizlik hakim demiştik. Bakın birkaç kişi bazılarını anlamıyor diyor. Ben burada bazılarını ifadesini tek başına görüyorum. Yani herhangi bir ismin önüne gelip onu belirtmiyor. Tek başına gördüm. Hangi ismin yerini tuttuğu belli değil. Yani bir belirsizlik anlamı var. Kaç kişinin yerini tuttuğu da belli değil. O yüzden ben buna belgisiz zamir diyorum. Biri beni aradı. Biri. Bakın biri sözcüğü belgisiz zamir. Herkes seni eleştirirsen kimseyi umursama. Bunlar da belgisiz zamir. Birçoğumuz kendimizi çoğu insandan üstün görürüz. Bakın burada mesela çoğu kelimesi var. Çoğu insan diyor burada ama bu sıfat olur. Değil mi? Belgisiz sıfat olur. Ona dikkat edin. Mesela şurada birkaç kişi ifadesi vardı. Burada da aynı şekilde. Burada da sıfat olur. O yüzden ben onları renkli şekilde göstermedim. İşlerin birazını hallettik. Çoğu duruyor. Bakın ne bir ismi etkilemiş ne de burada herhangi hangi ismin yerini tuttuğu belli. Böyle olmadığı için ben bunlara ne derim? Belgisiz zamir derim. Birazını, çoğu gibi ifadelerde belgisiz zamirdir. Kelimeleri unutmuyoruz. Geldik soru zamirine arkadaşlar. Sözcük halindeki zamirlerden sonuncusudur bu. Soru yoluyla isimlerin yerini tutan zamirlere soru zamiri denir. Adı üzerinde zaten. Kim, ne, kaçı, hangisi, nere? Bakın zamirin özelliği ismin yerine kullanılması değil mi? Mesela ben kim geldi dediğimde kim sözcüğü sonuçta bir ismin yerine kullanılmıyor mudur? Mesela Ayşe geldi, Fatma geldi, işte herhangi bir isim olsun. İsmin yerine geçiyor veya ne kelimesini öyle düşünün. Diyorum ki ona ne aldın? Şimdi ne derken bir kalem olabilir, silgi olabilir. Herhangi bir ismin yerine kullandım. O yüzden bu soru anlamlı bir zamirdir. Kaçı diyorum bak, insanların kaçı dedim ya da bunlardan kaçı dedim. Ne oldu? Burada da aslında bir soru anlamlı zamir kullanmış oldum. Hangisi ve nere ifadeleri de öyle. Bakın bunların da üzerine çekim ekleri gelebilir. Onlara dikkat edin. Hani o yüzden 3 nokta koyuyoruz buraya. İnsanların kaçı mutlu demiş bakın. İnsanların kaçı? Bu soru zamiridir. Mesela kaç insan deseydim bu ne olacaktı? Kaç insan? Sıfat olurdu. Ona dikkat ediyoruz. İsmin önüne gelmeyecek. Bu hediyeyi sana kim aldı? İsmin yerine geçti. Zaten kim sözcüğünü gördüğünüzde soru zamiri olarak alabilirsiniz. Sana bugün ne getireyim? Ne getireyim dediğinde ismin yerine geçiyor. O yüzden buna soru zamiri derim. Nerede oturuyorsun? Bakın yukarıda nerede yazdım. Üzerine ek gelebilir demiştim ya. Nerede, nereye diye olabilir bunlar. Nerede oturuyorsun? Mesela Ankara'da diyelim. Bakın Ankara isim değil mi? İsmin yerine kullanılmış sonuçta bu. Bunlardan hangisi daha güzel dediğinde hangisi ifadesi de soru zamiri. Bugün nereye gidelim dedik. Mesela işte çarşıya gidelim dedik. Mesela çarşı ifadesi ya da herhangi bir işte ne diyelim, park diyelim. Bunlar isimdir değil mi? İsimlerin yerine kullanmış oldum bunu. Hani soru anlamıyla bunları vermeye çalışıyorum aslında. O yüzden bu da soru zamiridir. Şimdi önemli bir nota geldik arkadaşlar. Zamirlerle ilgili aslında genel olarak bilmeniz gereken bir şey bu.
Eğer sen şurada gördüğün kelimelerden birini, yani bunların arasında tabii hangi, kaç ve ne sözcükleri var veya işte belgisiz zamirlerin içerisinde geçen sözcükleri üzerine ek almadan bir ismin önünde görürsen sıfat alırsın. Ama üzerine ek almış haliyle tek başına kullanıldığını ve ismin yerine kullanıldığını görüyorsan onlara zamir diyorsun. Şimdi burada soru zamiri ile ilgili bir notumuz var. Diyor ki hangi, kaç ve ne sözcükleri ismi belirttiğinde soru sıfatı, ismin yerini tuttuğunda soru zamiri olur. Ne demek istiyoruz yani? Bakalım. Hangi gün gelecek diyor. Şimdi hangi gün dediğinde gün isimdir değil mi arkadaşlar? Hangi kelimesi normalde şurada hangisi şeklinde karşıma çıkıyor. Ama ben burada bir ismin önüne getirdim. Hangi gün diyorum. Hangisi demiyorum. Hangi gün diyorum. Yani ismi etkilediği için, ismi belirttiği için buna ben soru sıfatı derim. Hangisi senin diyor. Bakın bu tek başına. Herhangi bir sözcüğü belirtmemiş. O zaman bu soru zamiri. Kaç kişi geldi diyor. Bakın kaç kelimesi bir soru kelimesi. Kişi kelimesini etkilemiş. Kişi isimdir değil mi? Bu ne olur peki? Soru sıfatı. Çünkü ismi belirtmiş. Bunların kaçı onun dedi. Bak bunların kaçı diyor. İsmi etkilememiş. Tek başına kullanılan bir soru ifadesi. Bu soru zamiri. Daha sonra demiş ki ne gün arayacak. Bu isimdir. Ne gün dediğinde ismi etkilediği için ben buna soru sıfatı derim. Ona ne getirmiş dediğinde bu tek başına anlamlı ismi yerine kullanılıyor. Bu da soru zamiri olur arkadaşlar. Evet bakın demek ki bunlarda bu şekilde ifadeler karşımıza çıkabilirmiş. Çünkü karıştıralım diye aslında bize soru sorabilir ÖSYM.